Merhaba, ben Fulya Canşen. Köln'den sevgiler. Almanya'nın korona gündemi yavaş yavaş Avrupa Birliği'nin korona gündemine evriliyor. Çünkü yarından itibaren birliğin dümenine Almanya geçiyor. Dün Başbakan Angela Merkel'in konuğu Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'du. İki lider de Mayıs ayında hazırladıkları koronanın yarattığı ekonomik krizle mücadele planını bir kez daha görüştüler ve deyim yerindeyse planın propagandasını yaptılar. Bu konuda birlikte hareket ettiklerini bir kez daha vurgulayan liderler, krizle mücadelenin birincil önemde olduğunun altını kalınca çizdiler. Tabii bu bir çeşit gövde gösterisiydi. Çünkü Almanya ve Fransa bir konuda uzlaşamazsa Avrupa Birliği'nde o konuda işler neredeyse hiç yürümüyor. Hatırlarsanız Merkel ve Macron Mayıs ayında beş yüz milyar euroluk bir yardım fonu önermiş. Avrupa Birliği Komisyon Başkanı Alman Ursula von der Leyen de bunun üzerine iki yüz elli milyar ekleyerek planı tamamlamıştı. Bu miktarın beş yüz milyarı hibe, iki yüz elli milyarının ise kredi olarak salgından zarar gören üye ülkelere dağıtılması planlanıyor. Plan üye ülkeler arasında bir trilyon eurodan daha fazla bir miktarı kapsayan Avrupa Birliği bütçesiyle birlikte müzakere ediliyor ve bütün ülkeler onaylarsa hayata geçirilecek. Avrupa Birliği'ne üye diğer yirmi beş ülkenin hepsi de Almanya ve Fransa ile aynı fikirde değil. Avusturya, Hollanda, İsveç ve Danimarka geri ödenmeyeceği için hibe verilmesine karşı çıkıyor. İspanya ve İtalya gibi Güney Avrupa ülkeleri ise sıcak bakıyor plana, hatta miktarı yeterli bulmuyor. Planlanan her ülkenin ekonomik kapasitesinin yüzde ikisi kadar bu fondan faydalanması. İtalya için mesela bu tahminen kırk milyar euroya tekabül ediyor ki çok büyük bir miktar değil. Çünkü ne pandeminin bugüne kadar verdiği zararı ölçmek ne de salgının bittiğini söylemek mümkün. Peki bu para nereden bulunacak? Avrupa Birliği Komisyonu üye ülkelerin ekonomik kapasitesini garanti göstererek uluslararası sermaye piyasalarından muhtemelen düşük faizli olarak kredi alacak. Kısacası Avrupa Birliği ülkelerinin borçları federal bir borç gibi konsolide edilecek ve Avrupa Merkez Bankası tarafından fonlanacak. Bunun için üye ülkelerin elbette geri ödeme garantisi vermesi gerekiyor. Bazı üye ülkeler bunun bir çeşit Avrupa Birliği tahvili olduğunu iddia edip muhalefet ediyorlar. Ancak para üye ülkelerin bütçelerini dengelemek için değil, korona zararlarını karşılamak için kullanılacağından tahvil olarak sınıflandırılmıyor şimdilik.
Avrupa Birliği'nin yeniden yapılanması için hazırlanan fonun adı Next Generation E U, yani Avrupa Birliği'nin yeni nesli. Adından da anlaşılacağı üzere birliğin geleceğini kurtarmak için atılan bir adım bu. Plan üç temel unsur üzerine kurulmuş. bir. Üye ülkelerin toparlanma sürecini desteklemek. iki. Özel sektör yatırımlarını teşvik ederek Avrupa Birliği ekonomisini canlandırmak ve üç. Salgından çıkarılacak derslerle sağlık sistemini güçlendirmek. Fonun çok büyük bir kısmı ekonomik toparlanma ve kalkınma faaliyetleri için harcanacak. Yatırım, tarım, çevre, dijitalleşme, insani yardım ve tabii yeni bir sağlık programı da fondan payını alacak. Dün birlik mesajı veren Fransa ve Almanya planı hazırlarken elbette bazı taleplerinden geri adım attılar. Fransa için mesela fonun miktarı gerçekten yüksekti. Bu yüzden plan iki ülke için de bir çeşit kilometre taşı sayılır. Çünkü zaten ekonomik performansı farklı yirmi yedi Avrupa Birliği ülkesi salgından farklı şiddette zarar gördü. Bundan en olumsuz etkilenecek olan da Avrupa Birliği iç pazarı. İç pazar kelimesine dikkat çekmek istiyorum. Aslında Avrupa Birliği başından bu yana bir ortak pazar, her ne kadar demokrasi, sosyal adalet, insan hakları vesairesi dense de bir ekonomik birlik. Biri batarsa diğerini de aşağı çekiyor. Hani seyahat uyarısıyla ilgili videoların altına yazdığınız yorumlarda İspanya, İtalya, Yunanistan daha mı iyi ki Türkiye'den bize yasak konuyor diye soruyorsunuz ya. Elbette daha iyi değil ama Federal Almanya doğal olarak Federal Avrupa Birliği pazarını koruyor ki gelecekte daha sorunsuz ticaret yapabilsin. Çünkü Alman vatandaşının İtalya'da bıraktığı paranın önemli bir kısmı Almanya'ya geri dönüyor. Amaç ticaret canlansın, para iç pazarda dönsün. E Türkiye'de bunları Avrupa Birliği trenini kaçırmadan önce düşünmeliydi. O zaman ne bakanların Berlin'e çıkarma yapması ihtiyacı olacaktı ne de seyahat kısıtlaması. Hangisi daha doğru sorusuna kısa ve basit yanıt vermek güç. Çünkü Avrupa Birliği'nde de olsa parası olanın borusu ötüyor ve bizim gibilere de zenginin parasından bahsedip çeneyi yormak düşüyor. Ne yapalım? Bizim de gönlümüz zengin. Haziran'ı da bitirdik böylece. En iyisi siz esen kalın, sağlıklı kalın.